Beni candan usandırdı, cefadan yar usanmaz mı? Felekler yandı ahından, muradım şem'i yanmaz mı? Aç harmanında savruldum, hem elendim hem yoruldum. Kazana girdim, kavruldum, meydana yenmeye geldim. Könlüm keçir Karabağ'dan, Gah bu dağdan, gah o dağdan, axşamüstü qoyzaqdan havalansın xanın səsi, Qarabağın şikəstəsi. Tarım dəst çəkməyə sabır düzünmür, həyatın yolları kışdır, borandır. Dərtlilər dünyada yarım peyğəmbər, dərtsizlər dünyada yarım insandır. Hüsnün gözəl ayətləri ey sevgili canan, olmuş bütün alemde senin şanın aşayan gel ey le nevaziş mənə ver bu selebindən çünki gözəlin bu sesidir aşığa ehsan əslimi nəslimi tanıyıram mən qarışıq deyiləm özümdən hürkəm sən kimsən sən nəsən özün bilərsən mən ilk qaynağımdan türk oğlu türkəm ala gözlüm səndən ayrı gecələr Bir il kimi uzun olur neyleyim Bahçemizde kızıl güller her seher Tezden açır, vahsız solur neyleyim Düşmem beni düz düşünmez şaşanlar Dediğimi kaya duyar taşanlar Kayıracak için settini aşanlar Tarihlerde teze sözüm olacak Ezel ahır dünya bizim olacak Mende sığar iki cihan Mən bu cihanə sığmazam, cevher ilə məkan mənəm, könlümə kanə sığmazam. Gülhəzərin kənarından, Dede Korkut diyarımdan, Azərbaycan vugarımdan, Köroğlu'nun digarından sizə salam gətirmişəm. Hardasa bir nağmə gözləyir məni, könlüm o nağmənin soragındadır. Gəzirəm, yəyin ki o təzə şeir doğma Azerbaycan torpağındadır. Göğsümde tufanlar geldim ileri, öpün gölgen düşen mübarek yeri, Allah'ın yıldızı bu güzel peri, sığınmış koynunda veya bayrağı. Azatlığı istemirem, zerre zerre, gram gram. Kolumdaki zincirleri gram gerek, gram gram. Azatlığı istemirem, bir hap gibi, derman gibi. İsteyirem sema gibi, güneş gibi, cahan gibi. Dehir bir müddet oldu menzilimiz, Onda hell olmaz oldu müşkülümüz, çok çoxaldı düşmenimiz, Ne edək doğru söyledi dilimiz. Karanlık gecede, Seni gözleyip, Durmaktan yoruldum, Ey dağın olduzu, uzaq öfkelere, Göz gezdirmekten, As kalıp, Kör oldum, Ey dağın olduzu. Karşıda, ahri görünmez bir yol. Bakıram, baktıkça gözüm karalır. Duyup düşündükçe, fikre daldıkça felsefe mat kalır, mantık küredir. Bu dünyanı men tecrübe eyledim, namet körpü salsa onda ad olmaz. Bir merd ile ağı yesen şirindi, yüz nametle şeker yesen ad olmaz. Söyle nedir bu edalar, bu iş ve bu naz? Vallahi ay kız bu güzellik sana da kalmaz. Vatan diyarından gelen durnalar, Söyleyiniz bizim eller durur mu? Çemelli çiçekli şirin ovalar, Bülbüllü bahçeler, güller durur mu? Demirem sen uca bir dağsan eğil, Demirem elacım kalıptır sana, Ne sende muhabbet, garapul değil, Ne ben dilençiyem, el açım sana. Değilsen yanında kalacağım ben, Çok güzel fikirdir, kal sene kurban. Ne zaman istesen eziz canımı, kumral gözlerinle al sene kurban. Heyder baba, nene kızın gözleri, rehşendenin şirin şirin sözleri, Türkiye dedim ohusunlar özleri, bilsinler ki adam geder atkalar, Yahşi pisten ağızda bir datkalar. Bir zaman havada kanat saklayın, sözüm vardır benim size durnalar. Qatarlaşıb nə diyardan gəlirsiz? Bir xəbər versəniz bizə durunalar. Harda məni dil qoyluğumda doğuran, xəmrimi göz yaşı ilə yoğuran, beşiyimdə Layla balam çağıran Azərbaycan mənim baxtsız anam oy, neçə indir həsrətində yanamoy. Və yatımsan qoca vulkan səninləyəm. Ayağa dur Azərbaycan səninləyəm. Senden gayri biz her şeyi böyle billik. Senden gayri biz hamımız öyle billik. El bilir ki sen benimsen. Yurdum, yuvam, maskanımsan. Anam, doğma vatanımsan. Ayrılar mı? Çönül candan. Azerbaycan. Azerbaycan.